Bir süredir sağlık sorunları yaşayan Ünal Silver, 76 yaşında hayatına veda etti. Usta oyuncunun yakınları ve sevenleri acı haberle yıkıldı.
Hakkını helal et Vahit Bey.
Helal olsun.
Hakkınızı helal edin Vahit Bey.
Helal olsun, helal olsun.
Pek çok başarılı yapımda yer alan usta oyuncu Ünal Silver hayatını kaybetti. Yakınları ve sevenleri acı haberle yıkıldı.
İstanbul kaynıyor. Bir gazeteye çıkmadığımız kalmıştı.
Almanya'da oyunculuk yapan Silver, Hokkabaz filminde oynamak için 2006 yılında Türkiye'ye gelmişti.
Sizin para hastaneye gitti. Takımları toplayın, ilerleyin.
O günden sonra oynadığı Gölge, Dedemin İnsanları ve Çarşı Pazar gibi unutulmaz yapımlarla sevilen bir ekran yüzü haline geldi.
Ama Vahi Bey, biz maaş almayacağımızı söylemiştik size.
Biliyorum. Zaten maaş veremiyorum.
Bir süredir sağlık sorunları yaşayan usta oyuncu 76 yaşında hayata veda etti. Vefat haberi tiyatro ve sinema dünyasını sarstı. Silver ise unutulamayacaklar arasında yerini aldı.
Hakkını helal et Vahit Bey.
Helal olsun.
Hakkınızı helal edin Vahi Bey.
Helal olsun, helal olsun.